Merhaba arkadaşlar. K P S S Coğrafya Deneme Deneme bir iki üç serimizde kırk üçüncü videomuzda devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki bunlar T G denemelerini içeriyor. Dediğimiz gibi yorumlarınız bizim için önemli. Ne kadar kişiye faydalı olduğumuz ve devam etmek konusunda bir kriter oluşturuyor. Evet, birinci sorumuzda Türkiye'nin jeopolitik konumu üzerinde aşağıdakilerden hangisinin etkisi daha azdır? Ekonomik bakımdan gelişmiş Avrupa ülkelerine komşu olması jeopolitik önemimizi arttırmaktadır. Asya ile Avrupa arasında bir bağlantı noktası olması hem kültürel hem baktığımızda ekonomik hem de ulaşım bakımından bağlantı sağlayabiliyor. Petrol ve doğal gaz zengini Orta Doğu ülkelerine yakın olması yine Türkiye'nin bulunduğu konum itibariyle jeopolitik önemini arttırıyor. Birbirinden farklı tarım ürünlerinin üretilmesi bir boğaza göre, gelişmiş ülkeler arasında bir köprü olmasına göre, Asya ile Avrupa'yı bağlamasına göre daha az öneme sahiptir. Bu nedenle doğru cevabımızın D şıkkı olduğunu söyleyelim. Boğazlar mesela geçiş güzergahı üzerinde olmamız çok çok önemli jeopolitik konum açısından. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı oldu. İkinci sorumuzda aşağıda verilen durumlardan hangisi oluşum zamanı bakımından diğerlerinden farklıdır? Bor, linyit, tuz yataklarının oluşumu üç. Kuzey Anadolu fay hattının oluşumu üç. Toros Dağları ve Kuzey Anadolu Dağları'nın oluşumu üç. İç ve Doğu Anadolu volkanlarının oluşumu yine üçe dayanmakta. Ama Anamur masifinin birinci zamanda Paleozoik'te oluştuğunu söylemek mümkündür. Bu nedenle doğru cevabımızın E şıkkı olduğunu söyleyelim. Üçüncü sorumuzda haritada gösterilen yerlerde yaygın olarak görülen doğal afetler aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Ki ikinin olduğu yer Doğu Karadeniz. Doğu Karadeniz'i görünce arkadaşlar kesinlikle heyelan dememiz gerekiyor. Bunun yanında Hakkari çevresi daha çok çığ e, doğal afeti bakımından önemli ve sık sık taşan Meriç Nehri, onun kolu olan Ergene yine burada söylenebilir. O nedenle doğru cevabımızın A şıkkı olduğunu yine burada belirtmiş olalım. Dördüncü sorumuzda yukarıda verilen göllerden hangileri kapalı havza özelliği taşımaktadır? Beyşehir suları tatlı e, ki giden kısmında yer altından sularını ulaştırdığı söyleniyor. Tuz Gölü kapalı havza, Burdur, Acıgöl kapalı havza, Manyas açık havza özelliği gösteriyor çünkü sularını denize ulaştırıyor. Bu nedenle kapalı havzaları sorduğu için iki ve üç yani D şıkkı bu sorumuzda doğru cevabımız oldu. Beşinci sorumuzda kimyasal tortul grubunda olan karstik kayaçlar suda kolay eriyebilen yapıya sahiptir. Buna göre aşağıdaki oluşumlardan hangisi karstik erimeyle ortaya çıkmamıştır? Lapya en küçük karstik aşınım çukurluğudur. Lapyaların birleşmesiyle dolin, dolinlerin birleşmesiyle e, yine Uvala dediğimiz şekiller. Bunun yanında uvalanın yine daha da büyümesiyle polye şekilleri oluşmaktadır. Obruk ise erime sonucu oluşan yer altındaki boşlukların çökmesiyle yine meydana gelen derin çukurluklardır. Ama tafoni rüzgar şeklidir. Ki özellikle tafon dediğimiz kayalar üzerindeki küçük oyuntular rüzgar taşıdığı partiküllerle bunları aşındırıyor ve küçük oyuntular oluşturuyor. Buna biz tafoni diyoruz. Bu bir karstik şekil değil, rüzgar aşınım şekilleri arasında sayılıyor. Bu nedenle doğru cevabımız E şıkkı oldu. Altıncı sorumuzda yukarıdaki haritada taranarak gösterilen alanın toprak yapısıyla ilgili olarak hangileri doğru olduğu söylenebilir? Şimdi bulunduğu alan itibariyle Kuzeydoğu Anadolu'ya doğru kalmış olan bir yerden bahsediyoruz. Bu alanda yerli toprak dediğimiz zonal topraklar görülüyor. Zonal topraklarda katmanlaşma, horizonlaşma görülür. Bunun yanında hangi toprak dersek çernozyom toprakları koyu renkli kara toprak olarak da biliniyor. Humus oranında oldukça fazla çernozyom topraklarının ki mineral yönünden de zengin toprakları oluşturmakta. Bu nedenle çernozyom toprakları için bu üçü de geçerli bir bilgi. Bu nedenle doğru cevabımız E şıkkı oldu. Yedinci sorumuzda aşağıda bir iklim tipine ait yağış ve sıcaklık grafiği verilmiş. Buna göre verilen grafik hangisine aittir diyor. En fazla yağış aldığı mevsime bakarsak ki üç ayı toplayarak buna ulaşıyoruz. Eylül, Ekim, Kasım. Eğer sonbaharda en fazla yağışı aldıysa bu Karadeniz iklimine ait bir grafiktir. Buna bağlı olarak da burada Mersin'de Akdeniz, Gümüşhane'de karasal, yine İzmir'de Akdeniz, Erzurum'da sert karasal ki yazın daha çok alıyordu Erzurum. Ama e, tabi Rize'de Karadeniz iklimi görüldüğü için burada doğru cevabımızın C şıkkı olduğunu söyleyelim. Sekizinci sorumuzda Türkiye'nin nüfusu ile ilgili olarak aşağıdakilerin hangisi söylenemez diyor. Toplam nüfus miktarı sayım dönemlerine göre sürekli artmıştır. Aritmetik nüfus yoğunluğu nüfusumuz arttığı için yüz ölçümümüzde büyük bir değişiklik olmadığı için sürekli artmıştır. Okuma yazma oranı sürekli artmıştır. Nüfus artış hızı sürekli yükselme göstermemiştir. Özellikle bazı dönemlerde, örneğin kırk kırk beş dönemi İkinci Dünya Savaşı, bu dönemde nüfus artış hızında bir düşüş var. Onun dışında altmıştan sonra özellikle yetmiş beş seksen döneminde işçi göçleri, orada nüfus artış hızında bir azalma var. Bu nedenle doğru cevabımız D şıkkı oldu. Kentsel nüfus oranı giderek arttı ve günümüzde oldukça yüksek bir rakama ulaştı. B şıkkı doğru cevabımız. Dokuzuncu sorumuzda haritada işaretlenerek gösterilen alanlardan hangisi Türkiye'nin seyrek nüfuslu bölgeleri arasında yer almaz? İşte burada baktığımızda arkadaşlar özellikle İzmir ve çevresi sık nüfuslu alanlardandır. Bu nedenle doğru cevabımız B şıkkı oldu.
Bir numara kısmı Yıldız Dağları ve onun iç kısımlarında nüfus daha seyrek. E, Taşeli nüfus daha seyrek. E, Doğu Karadeniz'in iç kısımları seyrek, kıyı kesim verseydi yoğundu. Hakkari seyrek nüfuslu. O yüzden iki yani B şıkkını doğru cevap olarak aldık. İzmir ve çevresi iklimin uygun olması, tarımın gelişmesi, sanayi faaliyetleri, ulaşımın gelişmesi tabi burada nüfusun yoğun olması da önemli faktörleri oluşturuyordu. onuncu sorumuzda deniz, akarsu ve yol kenarlarına kurulan yerleşmelere çizgisel dokulu yerleşmeler denir. Buna göre aşağıdaki illerden hangisi bir akarsuyu takip eden çizgisel yerleşme dokusuna örnek gösterilemez demiş. Buradaki sorumuzda baktığımızda işte Amasya'yı biliyorsunuzdur. Evleri ki iki akarsu, akarsunun iki kenarında, özellikle Yeşilırmak'ın iki kenarında kurulmuş. Bunun yanında Tokat yine Kızılırmak geçiyor. E, tabii Kayseri'de böyle bir akarsu yok arkadaşlar. O nedenle doğru cevabımız E şıkkı oldu. E, ve burada Türkiye'nin özellikle Amasya ilini unutmamak gerekiyor bu çizgisel dokulu kısımda. Bunun yanında Eskişehir Porsuk Çayı olabilir. Ek olarak bunu yine örnek verebiliriz. on birinci sorumuzda yukarıda verilen tarım ürünlerinden hangilerinde makineleşmeye duyulan ihtiyaç daha azdır demiş. Şimdi baktığımızda çay e, insan gücüyle daha çok toplanan bir ürün. Burada makineleşmeye çok aşırı bir ihtiyaç yok. Bunun yanında e, baktığımızda pirinç e, sulak bataklık alanlarda bu nedenle daha çok insan gücüne ihtiyaç duyulabiliyor. Ama buğday için özellikle e, baktığımızda makineleşmeye duyulan ihtiyaç biraz daha fazla olabiliyor. Ve e, biçer döver gibi e, tarım ürünleri hasadında biz bunu burada kullanabiliyoruz. O nedenle doğru cevabımız bir ve üç B şıkkı oldu. on ikinci sorumuzda haritada numaralarla gösterilen yerlerden yaygın şekilde yapılan hayvancılık faaliyetleri hangisine yanlış verilmiştir? bir. Kültür balıkçılığı ki Muğla çevresinde kültür balıkçılığı çok fazla gelişmiş. Dalyan dediğimiz e, oradaki köy altı yerleşmelerini biliyorsunuz. iki. Kıl keçisi demiş. Teke Taşeli'de kıl keçisi oldukça yoğun. üç. Kümes hayvancılığı demiş. Bu doğru bir yer değil arkadaşlar. Çünkü tüketim, e, pazarlama imkanlarının geliştiği alanlarda kümes hayvancılığı gelişiyor. Daha çok batıda yoğunlaşmış. dört. İpek böcekçiliği demiş. Özellikle Diyarbakır çevresindeki alanlarda. Bunun yanında işte o kısımda baktığımızda e, Güneydoğu Anadolu kısmında yine geliştiği yerler var. beş. Büyükbaş mera hayvancılığı demiş. Erzurum, Kars çevresi. Bu da alınabilir. O nedenle doğru cevabımız C şıkkı oldu. on üçüncü sorumuzda aşağıdaki maden kullanım alanı eşleştirmelerinin hangisi yanlıştır? Krom, çeliğin sertleştirilmesi, daha dayanıklı hale getirilmesi. Barit, özellikle petrol kuyularının açılması, sondaj çalışmaları. Trona, kimya sektörü demiş. Özellikle trona soda külüdür. Kimya sanayisinde, deterjanlarda çok fazla kullanılır. Perlit, inşaat, özellikle ısı yalıtımı gibi durumlarda karşımıza çıkıyor. Asfaltit demiş, gübre sanayisi değil arkadaşlar. Özellikle asfaltı baktığımızda biz Daha çok e, türev olarak e, petrole benzeyen bir özellikte. Bu nedenle işte enerji üretiminde kullanabiliyoruz. Özellikle termik santrallerde kullanabiliyoruz ama gübre sanayisinde e, kullanılmadığını söyleyebiliriz. E şıkkı doğru cevabımız oldu. on dördüncü sorumuzda aşağıda verilen enerji santrallerinden hangisinin enerji kaynağına uzak bir yerde kurulma olasılığı daha azdır? Özellikle jeotermal, hidroelektrik, rüzgar, güneş gibi özelliği bulunan santrallerin enerji kaynağına uzak kurulması tabii olumsuzluk yaratacaktır. Bursa Ovakça doğalgaz uzakta kurulabiliyor ki orada doğalgaz çıkmıyor. Aydın Germencik jeotermal orada yakında kurulması gerekiyor. Manisa Soma linyit, linyiti taşıyabiliyoruz. Adana Sugözü taş kömürü zaten daha çok dışarıdan ithal yoluyla gelen taş kömürle çalışıyor. E, Kütahya Tunçbilek linyit yine taşıyabiliyoruz. Ha, tabii ki yakında kurulması maliyeti düşürür ama gidip de Aydın Germencik sıcak suyu bir yerden başka bir yere taşımak oldukça maliyetli ve su soğuduğu için e, gerekli enerji üretimi sağlanamıyor. Bu nedenle doğru cevabımız B şıkkı oldu. on beşinci sorumuzda haritada bazı koyu renkli alanlar gösterilmiş. Buna göre haritada dağılış alanları gösterilen enerji kaynakları hangisi olmalıdır diyor. Özellikle bu alanda Çanakkale'yi vermiş, İzmir'i vermiş. Bunun yanında Hatay, Adana'nın bir kısmını vermiş. Bu alanlarda verilen enerji kaynağımız arkadaşlar rüzgar. Özellikle İzmir, Alaçatı, Çanakkale gibi alanların ön plana çıktığı rüzgar ki ilk e, rüzgar santrali de İzmir, Alaçatı, Çeşme'de kurulmuştu. Hatay'da, Osmaniye'de önemli yer tutuyor arkadaşlar. O nedenle doğru cevabımız E şıkkı oldu. on altıncı sorumuzda iki bin on dokuz yılı TÜİK verilerine göre aşağıdakilerin hangisi en fazla ithalat yaptığımız ülkedir? Türkiye'nin iki bin on dokuz TÜİK verilerine göre en fazla ithalat yaptığı ülke Rusya'dır. En fazla ihracat yaptığı ülke Almanya'dır. Yıllık veriyi kullanarak bunları cevaplıyoruz. A şıkkı doğru cevabımız oldu. Evet, on yedinci sorumuza geldik arkadaşlar. Türkiye ulaşımına ait yukarıdaki bilgilerden hangileri yanlıştır demiş. Cumhuriyet'in ilk yıllarında karayollarına değil demir yollarına ağırlık verilmişti. bin dokuz yüz yirmi üç elli arasında demir yollarının ağırlıklı olduğu dönemdi. Havayolu taşımacılığında günümüzde gittikçe yaygınlaştığını söyleyebiliriz. Tüm komşu ülkelere Türkiye'den doğrudan demiryolu bağlantısı yoktur arkadaşlar. Çünkü bazı işte sınır illerine zaten demiryolu bağlantımız bulunmuyor. Dış ticarette en fazla deniz yolu kullanıyor. Çünkü daha ekonomik, taşıma maliyeti daha düşüktür. Bu nedenle bir ve üç yanlış olan seçenekler, öncüller, B şıkkı doğru cevabımız oldu. on sekizinci sorumuzda aşağıdaki turizm alanının bulunduğu yer eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır demiş. Göbekli Tepe Şanlıurfa'da. Akdamar Kilisesi Van'da arkadaşlar. O nedenle yanlış eşleştirilmiş, B şıkkı doğru cevabımız oldu. Köprülü Kanyon Antalya, Erfelek Şelalesi Sinop, Milet Antik Kenti Aydın'da karşımıza çıkıyor. E, ki bu nedenle doğru cevabımız B şıkkı oldu.
Evet arkadaşlar, on sekizinci ve son sorumuza geldik. Aşağıdaki turizm alanı bulunduğu yer eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır demiş. Göbekli Tepe Şanlıurfa'da bulunuyor. Akdamar Kilisesi Van'da bulunuyor arkadaşlar. Köprülü Kanyon Antalya, Erfelek Şelalesi Sinop, Afrodisyas Antik Kenti Aydın'da bulunuyor. Ama dediğimiz gibi Akdamar Kilisesi'ni Van'da aldığımız için doğru cevabımız B şıkkı oldu. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.